Sabiha altmışına yeni girmişti. Üsküdar'daki eski apartman dairesinde sabahları her zamanki gibi çayı demleyip pencereyi aralar, karşı kıyıdaki ışıklara kısa bir selam verirdi. O gün hava pusluydu. Denizin üzerinde ince bir sis, martıların sesini yumuşatıyordu. Kapı çaldı. Kızı Defne ve damadı Arda geldiler. Arda, "Günaydın anne," deyip elini öptü. O kelime, anne, Sabiha'nın göğsüne hem sıcak hem ağır düştü. Şefkatin adıydı ama aynı zamanda bir çizgi. Sabiha, "Hoş geldiniz," dedi, gülümserken içinden bir cümle geçti. Çizgiyi hatırla. Kahvaltı sükunetle kuruldu. Simit, peynir, zeytin, reçel. Arda tabaktaki kırıntıları her zamanki gibi parmak uçlarıyla bir çizgi halinde toplarken, Sabiha'nın dikkatini çeken şey yine aynıydı. Onda insanı yormayan bir tertip, bir iç huzuru vardı. Eşyayı, sesi, havayı toplar gibi. İyi çocuk, diye düşündü. Ama damat ve mesafe. Defne'nin işi son aylarda kabarmıştı. Kahvaltının ortasında telefonuna gelen aramayla yüzü ciddileşti. "Anne, beni acil toplantıya çağırdılar," dedi. "Akşama dönerim. Arda, annemle kalır mısın? Kombi yine nazlanıyor, ustaya haber verdim." Arda hiç tereddüt etmedi. Sabiha itiraz edecek oldu. "Gerek yok, idare ederim," sonra sustu. Yalnızlık akşamüstleri ağır çekiyordu. İnsan bazen çayı iki bardakla demlemek isterdi. Biri içilir, diğeri sadece kokusu için dururdu. Defne çıkınca evin sesleri büyüdü. Duvar saatinin tıkırtısı, cam aralığından sızan rüzgarın ince ıslığı, çaydanlığın sabırlı fısıltısı. Arda, "Aşağı pazara ineyim," dedi. "Yoğurt, limon, biraz da nane alırım." Nane. Sabiha hafifçe gülümsedi. Gençliğinde rahmetli eşiyle ilk kez eve bir demet nane getirdikleri günü hatırladı. Yoksullukları aynen yerli yerindeydi ama koku sanki mutfağı genişletmişti. "Nane bu evin eski kokusudur," dedi. Arda başını salladı. Koku bazen unutulan kapıyı açar. Öğleye doğru kombi sustu. Arda sigorta kutusunun önünde çömelip uğraşırken Sabiha küçük feneri tuttu. Işık Arda'nın yüzünü yan profilden kesince, yıllar önce eşinin aynı yerde söylediği cümle çakıp söndü. Aydınlık bazen düğmededir. Şimdi aydınlık bir düğmeden fazlasını istiyor gibiydi. Sükunet, mesafe, dua. Alev nihayet yandı. Mutfak derin bir nefes aldı. "Elin dert görmesin," dedi Sabiha. Arda, "Ne demek, ev burası," diye karşılık verdi. Sesinde, insanın içini sakinleştiren bir ölçü vardı. İkindiye doğru birlikte yemek hazırladılar. Arda soğan doğradı, Sabiha tencereyi kolladı. Bıçağın tahta üzerinde çıkardığı ritim, yağın cızırdayışıyla birleşince, mutfakta iki ayrı zaman aynı tencerede buluştu.
Arda bir ara, Defne sizin yanınızda hep rahatlar dedi. Şöyle der, annemin yanında insan kendini yargısız hatırlar. Sabiha kaşığın sapını avcunda çevirip, insan bazen kendini sessizlikte hatırlar dedi. Gürültü kalbin üstünü örter. Arda başıyla onayladı. Ben sessizliği seviyorum dedi, korkutmadığı sürece. Akşamüstü komşu Mürüvvet uğradı. Meraklı gözleri evi yokladı. Huzur kokuyor dedi, ama kombi ses yapıyor galiba. Sabiha, usta yarın gelir, diye savuşturdu. Mürüvvet giderken göz ucuyla Arda'ya bakıp, damat, hayırlı çocuk dedi. Kapı kapanınca, Sabiha'nın içi ürperdi. Huzurun kokusu bazen sırları da taşırdı. Sır ise korundukça ağırlaşırdı. Gecenin erken saatlerinde Defne aradı. Anne, toplantı uzadı, şirkette kalacağım. Sabiha kısa bir peki kızım dedi. Telefon kapanınca, duvardaki saatin sesi, sanki daha gürültülü tıkırdamaya başladı. Arda, ben salonda çekyatta kalırım dedi. Sabah erkenden çıkarım. Doğrusu budur, dedi Sabiha. Kelimeleri kısa seçti. İçinde taşıdığı misafiri, kalbin titrek fısıltısını sadece kendisi duydu. Sabaha karşı su içmek için kalktığında koridordan sızan ışığı gördü. Arda mutfaktaydı. Pencere önünde durup sokağın sessizliğini dinliyordu. Sabiha geri dönecekti ki Arda fark etti. Uykunuzu böldüm, dedi. Ben de su, dedi Sabiha. Aynı bardaktan değil, aynı sebepten, uykusuzluk. Arda, rüzgar insanın içini boşaltıyor gibi, dedi. Boşalan yere ne konur? Sabiha, hakkı kadar söz, dedi. Fazlası taşar. Sonra ikisi de sustu. Bu susuş, konuşmaktan daha doğruydu. Ertesi gün kapının altından ince bir zarf sürüldü. Üzerinde titrek bir el yazısı, Sabiha Hanım'a. Yalnız kaldığında açtı. Kağıt solgundu. Satırlar kısa ama keskin. Yıllar önce yarım kalan sözler var. Cevabın hala kalbinde mi? İmza yoktu. Cümlenin tonu, gençliğinde sahilde kaybolan bir adımı hatırlattı. O gün nişan yüzüğü parmağındaydı. Hayat başka bir yöne akmıştı. Kağıdı katladı, çekmeceye koydu. Arda merak eden o nazik bakışla kötü bir şey mi? Dedi. Eski bir rüzgar, dedi Sabiha. Geçer. Öğleden sonra Arda pazardan döndü. Tezgaha nane ve ince, sararmış bir kartpostal bıraktı. Kartın arkasında kısa bir cümle. Bazı vedalar kavuşmayı korumak içindir. Sabiha parmak uçlarının titrediğini sakladı. O akşam Defne görüntülü aradı. Yorgun ama neşeliydi. Yarın sabah kontrole gideceğim. İçimden bir ses iyi diyor.
İyi haberi beklerim, dedi Sabiha. Arda, o bekleyişin içinde bir duaya dönüştü, bakışlarıyla. Gece çay iki bardağa pay edildi. Sabiha konuştu, Arda. Ben sana anne sayılırım. Bu ev senin içinde sığınak olabilir. Ama sığınak duvarsız olmaz. Sınır, iyiliğin kemiğidir. Arda başını eğdi, anlıyorum. Koruyacağım. Sabiha pencerenin karanlığına baktı. Kök sabitse rüzgar uslanır. Arda, ben kök arıyorum, dedi. İnsanın kökü, borçlandığı iyiliktedir, diye karşılık verdi Sabiha. Defne'ye, bu eve, kendine. Sabah Defne aradı. Değerlerim iyi çıktı anne. Belki yakında güzel haber gelir. Söz, evin içine serin bir sevinç gibi yayıldı. Sabiha çekmeceyi açtı, mektuba son kez baktı, sonra ocağın alevine tuttu. Lavanta ve kül gibi kokan ince bir duman yükseldi. Arda kapı eşiğinde durdu. Bitti mi? Bizde bitti, dedi Sabiha. Gerisi duanın işi. Günler sıraya girdi. Defne arada Ankara'ya gidecek, Arda fırsat buldukça uğrayacak, Sabiha evi nabız gibi tutacaktı. Komşu Mürüvvet, bu evde biri not tutuyor sanki, dediğinde Sabiha gülümsedi. Tutuyordur. Akşamüstü sahile indiler. Bankta yan yana değil, karşı karşıya oturdular, evin adabı gibi. Arda'nın gözlerinde acele etmeyen bir bekleyiş vardı. Ne ileri çağırıyor, ne geri. Sabiha, kalp bazen konuşmak ister, dedi. Ama en doğru hali susmaktır. Arda, susarak sevmeyi babamdan öğrendim, diye fısıldadı. Belki insan, söylemedikleriyle büyür. Tam o anda kapı zili hayalde değil, gerçekten çaldı. Telefon titredi. Defne'den mesaj, akşam geç gelirim, beni bekleyin, birlikte yeriz. Eve döndüler. Mutfakta üç tabak dizildi, iki kişi bekledi. Beklemek de bir duaydı. Sabiha tencerenin kapağını araladı, buhar yüzüne vurdu. İçinden şu cümle geçti. Bugün ya bir duayı çoğaltacağım ya da bir yanlışı başlamadan bitireceğim. Ama akşam, beklenmedik bir misafirle geldi. Apartman boşluğunda adımlar, ardından ince bir tıkırtı. Eşiğin altından bu kez zarf değil, küçük bir paket süzüldü. Üstünde tek satır vardı, kalbin doğruyu bilir. Sabiha paketi eline aldı. Arda sessizce ona bakıyordu. Açalım mı? Dedi gözleri. Sabiha parmağını paketin kenarına koydu, derin bir nefes aldı. Kalbi genç bir kızın telaşıyla, yaşlı bir kadının vakarıyla atıyordu. Şimdi değil, dedi. Defne gelsin. Kapılar açıkken konuşulur.
Akşam yavaşça çökerken, kapının önündeki küçük paket masanın kenarında bekliyordu. Sabiha, paketi elinin altında tutuyor ama açmıyordu. Kapılar açıkken konuşulur, diye içinden tekrar etti. Okan tepsiyi hazırladı. İki ince belli bardak, az şeker, yanına limon dilimi. Sessizlik, evin içinde ağır değil, ölçülüydü. Beklemek, o gece bir duaya dönüştü. Saat ilerledi, anahtarın çevrildiği ses geldi. Defne kapıdan girdiğinde yüzünde yorgun ama tatlı bir sevinç vardı. Anne, dedi, kontrol iyi geçti. Doktor yolumuz açık dedi. Cümle evin içine bir seccade gibi serildi. Okan montunu askıya astı, Sabiha kızını kucakladı. Sonra masadaki paketi gösterdi. Bu geldi. Üstünde tek satır, kalbin doğruyu bilir. Açalım mı? Üçü de sandalyelere oturdu. Sabiha paketin ipini yavaşça çözdü. Kahverengi kağıt katlandı, içinden ince bir kutu çıktı. Kutuyu açtığında lavanta kokusu yükseldi. İçeride küçük bir gümüş kolye vardı. Ucunda minik, mor bir lavanta dalı. Kutunun kapağının altında sarı bir kart. Hatıra, sır değildir, emanet olur. İmza yoktu. Ama koku, kelime, zarafet, hepsi Sabiha'nın gençliğinden bir hatırayı usulca yokladı. Yine de yüzünde yalnızca sakin bir tebessüm vardı. Bu, dedi, evin kokusu olsun. Kimin gönderdiğinin önemi kalmadı. Okan kolyeyi eline almadı, yalnızca saygıyla baktı. Defne, anne ile damadı arasında görünmez bir köprü kuran bu sessizliğin içinde bir an durdu, sonra gülümsedi. Anne, bunu kızım olursa ona saklayalım. Sabiha başını eğdi. Emanet doğru elde büyür. Yemek sade ve sıcaktı. Mercimek çorbası, fırından yeni çıkmış ekmek, yanına nane. Okan, çorbanın tuzunu sordu. Sabiha, tuz yerinde, fazla olursa kalp darılır, dedi. Defne güldü. Bizim evin bütün cümleleri dua gibi. Okan kısık bir sesle ekledi. Dua, evi ayakta tutan sütundur. Yemekten sonra balkon. Hava berraktı. Gökyüzü, küçük iğneler gibi serpiştirilmiş yıldızlarla doluydu. Karşı karşıya oturdular, evin adabı gibi. Defne omuzlarına şal alırken, anne, dedi, Ankara'ya yine gideceğim ama bu kez daha kısa. Sizi yalnız bırakmak istemem. Sabiha, yalnızlık eskisi kadar ağır değil, demek istedi. Onun yerine, evin nefesi yerinde, dedi. Okan, programı birlikte tutarız, diye ekledi. Sonra üçü de sustu, sustukları şey aynıydı, şükür. Gece yarısına doğru Defne uyudu. Sabiha ile Okan mutfakta kaldı. Kolyeyi küçük bir kılıfa yerleştirip başucuna koydular. Okan, masanın kenarına bıraktığı kağıdı gösterdi. Evin adabı.
Sabiha kağıdı düzeltti. Kapılar açıkken konuşulur. Gece ondan sonra çay olmaz. Mutfakta yan yana değil, karşılıklı durulur. Uzun susuş, dua sayılır, yorum yapılmaz. Her sabah Defne'ye gün raporu. Bir an durdu, son cümleyi ekledi. Kalp, kalbinde dursun. Okan başını eğdi. Kabul. Ertesi gün hayat yeni bir ritme oturdu. Sabah ölçülü bir telaş, öğlen sessiz bir düzen, akşam kısa kahkahalar. Komşu Mürüvvet uğrayıp kokunuz lavanta gibi ferah, dediğinde Sabiha, kokular kalbin şifresidir, diye karşılık verdi. Mürüvvet gitmeden önce kapı eşiğinde durup Okan'a baktı. Damat, soba filtresine yine baktınız mı? Okan gülümsedi. Her hafta. Mürüvvet'in merakı bu sefer dedikodu değil, memnuniyet taşıyordu. Öğleden sonra Sabiha pazarın yolunu tuttu, Okan da eşlik etti. Tezgahlarda taze nane, limon, maydanoz. Nane demetini eline alınca, Sabiha'nın zihninde rahmetli eşinin sesi kısaca çınladı. Aydınlık bazen düğmededir. Bu kez cümleyi tamamladı. Bazen de doğru mesafede. Okan demeti bez torbaya koyarken, koku evi büyütüyor, dedi. Evi ve insanı diye ekledi Sabiha. Eve döndüklerinde posta kutusunda bu kez resmi bir zarf vardı. Hastaneden randevu teyidi. Defne'nin kontrol günü netleşmişti. Akşam kapı çalındı. Defne içeri girer girmez, yarın erken çıkalım, dedi. Okan programı çıkardı. Saat, rota, dönüş. Sabiha çaydanlığın altını kısarken, hazırlık, duanın kardeşidir, dedi. Kontrol sabahı hastane koridoru beyaz ve sessizdi. Hemşirenin talimatları net, doktorun yüzü sakindi. Ultrasonun siyah-beyaz ekranında küçük bir ışık kıpırdadı. Doktor gülümsedi. Kalp atışı düzenli. Defne'nin gözleri doldu, Sabiha'nın içine bir ılık dalga yürüdü, Okan avuçlarını birbirine kenetledi. Hiçbir kelime bu anın yanına yaklaşamadı. Dönüş yolunda üçü de konuşmadı. Sessizlik yine doğru kelimeydi. Günler küçük adımlarla çoğaldı. Sabiha eski dantellerin arasından ince bir kenar seçti. Beşiğin etrafına geçirilince güneş ışığı dantel deliklerinden odaya noktalar yağdıracaktı. Okan balkondaki saksıların toprağını yeniledi. Kökler sağlam, dedi. Sabiha, rüzgar uslanır, diye ekledi. Defne, bebeğin eşyaları için liste yaptı. Her maddenin yanına küçük bir kalp çizdi. Bir akşamüstü yağmur bastırdı. Camlara vuran damlalar, sanki eski hatıralar gibi gelip geçti. Sabiha üç bardak koydu masaya, iki çay, bir sıcak süt. Bebek için, dedi gülerek. Okan, nane yaprağını avucunda ezip kokladı. Lavanta geçmişin duasıydı. Bu nane, geleceğin tazeliği, dedi.
Defne, ikisi bir arada güzel, diye fısıldadı. Tam o sırada kapı zili çaldı. Eşiğin önünde bu kez Mürüvvet vardı, elinde küçük bir paket. Fazla örgü yaptım, dedi mahcup bir sevinçle. Minik yelek. Sabiha teşekkür etti. Yeleği avuçlarına aldığında gözleri doldu. Emanet çoğaldıkça güzelleşir, dedi. Mürüvvet, mahallede herkes sizin için dua ediyor, diye ekledi. Kapı kapandığında evin kokusu yoğunlaştı. Çay, lavanta, nane, ıslak kaldırım. Gece, Sabiha defterini açtı. Yeni bir sayfa. Yazdı. Aşk bazen uzak durmanın adıdır. Uzak durmak, yakın kalmanın duasıdır. Biz duayı uzattık, emanet büyüdü. Kalemin ucu titremedi. Defteri kapatırken başucundaki kolye hafifçe ışıldadı. Okan salondan kısık bir sesle seslendi. Anne, yarın sabah ben kahvaltıyı hazırlarım. Sabiha, peki oğlum, dedi. Kelimenin ağırlığı yerini buldu. Ne fazla, ne eksik. Sabah, ışık perdeyi inceltirken Sabiha balkona çıktı. Hava açıktı, martılar sessizdi. Rüzgar bile yorulmuş, diye düşündü. Elini kalbine götürdü. Beni acıyarak sevme, dedi fısıltıyla kendine. Beni ölçüyle sev. Sonra içeri döndü. Çayın ilk buharı mutfağa yayıldı. Günün sonuna doğru Defne karnındaki ilk net hareketi hissetti. Anne! Diye seslendi. Sabiha koşar adım geldi. O küçücük kıpırdanma, evin duvarlarına bir ninni gibi yayıldı. Okan kapıda durdu. Gözlerinde, insanın ancak şükürle taşıyabildiği bir parlaklık vardı. Sabiha, kızının omzuna elini koydu. Kalbin duyduğu şeyi artık hayat söylüyor, dedi. O gece, evde üç nefes bir oldu. Kolyenin kokusu, nane yaprağının tazeliği ve yağmurdan arınmış şehrin serinliği aynı anda içeri doldu. Sabiha lambayı kapatmadan önce son kez deftere baktı. Cümle kendi kendini tamamladı. Kalpler değişir, sevgi kalır. Sınır, sevgiyi eksiltmez, saygın kılar. Işık söndü. Sessizlik, ninniye karıştı. Ve kapının öte yanında hayat, sabırla gülümseyerek bekledi. Yazın sonu yaklaşıyordu. Evin duvarlarında artık sessizlik değil, yeni bir kalp atışının yankısı vardı. Küçük beşik, pencerenin önünde duruyor, sabah güneşi dantel perdelerin arasından geçip bebeğin yüzüne dokunuyordu. Defne uykusuz ama mutluydu. Okan, her sabah işe gitmeden önce beşiğin başında durup bir süre sessizce bakıyordu. Her nefes dua gibi, dedi bir gün. Bunu hak etmek için insanın çok sabretmesi gerek. Sabiha gülümsedi. Sabır, aşkın kalkanıdır, dedi. Kalkan olmazsa kalp incinir.
Günler, birbirine eklenen dua gibi geçti. Komşular, kapı önünde Allah nazardan saklasın diyordu. Mürüvvet sık sık uğrayıp yemek bırakıyor, sizin evin kokusu değişmedi diyordu. Lavanta hala her köşede hissediliyordu ama bu kez o kokuya süt, sabun, bebek teni karışmıştı. Evin her sesi artık bir ninni gibiydi. Bir sabah Sabiha, balkondaki saksılara su verirken bir zarf buldu. Üstünde sadece teşekkür ederim yazıyordu. Ne gönderen vardı, ne adres. Zarfın içinden küçük, mor bir lavanta yaprağı çıktı. Sabiha gülümsedi. Geçmiş, teşekkürle döner, dedi. Mektubu yakmadı, defterinin son sayfasına koydu. O akşam Defne kucağındaki bebeğe bakarken, anne, senin gibi olmayı isterim, dedi. Sabiha gülerek, o zaman çok susmayı da öğrenmen gerek, dedi. Okan başını eğdi. Susmak kolay değil, diye fısıldadı. Ama doğru yerde susmak, insanı büyütür. Gece çöktüğünde bebek ağladı. Okan hemen kalktı, Defne arkasından baktı. Sabiha sessizce onları izledi. İçinden bir dua yükseldi. Allah, bu evin duvarlarını değil, kalplerini korusun. Sabah olduğunda hava sakindi. Martılar sessiz, deniz durgundu. Sabiha, lavantalı kolyeyi son kez eline aldı. Avuçlarının arasına aldı, emanet tamamlandı, dedi. Sonra kolyeyi küçük beşiğin kenarına astı. Bu koku bir zamanlar geçmişi korurdu, dedi. Şimdi geleceği sarsın. Defterin son sayfasına son cümleyi yazdı. Kalpler değişir, sevgi kalır. Her dua bir ev kadar geniştir. Sonra kalemi bıraktı, pencereyi araladı. Rüzgar lavanta kokusunu içeri taşıdı. Ev artık sessiz değildi, çünkü dua konuşuyordu. Aradan yıllar geçti. Küçük Elif büyüdü, okula başladı. Evin duvarlarında hala aynı koku vardı. Lavanta, çay, eski tahta ve bir zamanlar söylenmemiş sözlerin sıcaklığı. Okan yaşlandıkça daha sessizleşti. Defne'nin saçlarına birkaç beyaz tel düştü ama gülüşü hala aynıydı. Bir sabah Elif, başucundaki küçük kolyeyi eline aldı. "Anne," dedi, "bu kolye neden hep burada duruyor?" Defne gülümsedi. "O anneannenden bize kalan hatıra. Onun kokusu." Elif merakla kokladı. "Lavanta gibi." "Evet," dedi Defne, çünkü o, kalbiyle konuşan bir kadındı. Okan, mutfaktan onları izliyordu. Elinde çay tepsisi, sessizce durdu. "Bazen," dedi alçak bir sesle, "sevgi kelimelere sığmaz. Sadece kokusuyla yaşar." Defne ona baktı, hafifçe başını salladı.
Ve biz o kokunun içinde yaşadık dedi. Akşam olunca Elif defter buldu. Kapak sararmış, sayfalar arasında eski bir lavanta yaprağı vardı. İlk satırda şunu okudu. Kalpler değişir ama sevgi kalır. Elif gözlerini kaldırdı. Anne, bunu kim yazmış? Defne hafifçe gülümsedi. Senin anneannen. O defter, kalbin hikayesi. Okan sandalyeye oturdu, sessizce baktı. O hikaye olmasaydı biz olmazdık dedi. Elif düşünceli bir halde defteri kapadı, sonra annesine döndü. Ben de büyüyünce yazacağım. Adı Kalp Günlüğü olsun. Defne'nin gözleri doldu. O isim zaten onundu, şimdi senin. Okan başını eğdi ve bu evinde dedi. Gece herkes uyuduğunda, rüzgar hafifçe pencereye vurdu. Lavanta kokusu yeniden odaya yayıldı. Sanki biri geçmişten fısıldıyordu. Kalp kalbinde dursun. Ve o evde üç kuşak aynı rüyayı gördü. Bir kadın, lavanta tarlasında yürüyordu. Rüzgarla birlikte gülümsedi, sonra arkasına bakmadan ilerledi. Sesi çok uzaktan duyuldu. Sevgi değişmez, sadece yolu uzar. Yıllar geçti, mevsimler değişti ama o küçük ev aynı kaldı. Baharda lavantalar yeniden açıyor, kokusu bütün sokağı sarıyordu. Elif artık genç bir kadındı, Edebiyat fakültesinde okuyordu. Bir gün okuldan döndüğünde, annesi Defne ona eski bir kutu uzattı. Bu senin olmalı artık dedi. Kutunun içinde anneannesinin defteri, lavantalı kolye ve küçük bir not vardı. Kalp, kimde huzur bulursa orada kalır. Elif o gece defteri açtı, sayfaların arasında yılların sıcaklığı vardı. Cümleler sade ama derindi. Her satırda bir dua, her kelimede bir nefes. Ertesi sabah pencereden gelen ışıkta yazmaya başladı. Bir kadın vardı. Sabiha. Kızına sabrı, damadına vicdanı, torununa kalbin yolunu öğretti. Onun sevgisi sessizdi ama yankısı hiç bitmedi. Okan ve Defne, kızlarını o halde gördüklerinde sessizce gülümsediler. Okan, demek hikaye yine başladı, dedi. Defne başını salladı, hiç bitmemişti zaten. Bir yıl sonra Elif, o yazdıklarını bir kitaba dönüştürdü. Kitabın adı belliydi, Kalp Günlüğü. İnsanlar okudukça ağladı, gülümsedi, hatırladı. Her sayfada lavanta kokusu varmış gibi hissettiler. Bir gün kitabın ilk baskısından bir nüsha bastırıp o eski eve bıraktı. Pencere kenarına, lavanta saksısının yanına. Rüzgar sayfaları çevirdi. Bir cümlede durdu. Aşk bitmez. Sadece dua olur.
Ve o anda evin içinde sanki biri fısıldadı. Hoş geldin, yeni kalp. O ev yine huzurla doldu. Ve hikaye dua gibi bir kez daha başladı. Son ve başlangıç.